Koronavirüsle ilgili halka sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Neden önlem almadıkları ile ilgili. Önlem falan almamışsınız, herkes maske takalım diyor.
Burada bir şey olmaz ama ya burada rüzgar var bak, hava sirkülasyonu var.
Gel abi. En azından şey olur.
Kapalı yerde korkacaksın.
Peki sıcak havalarda ölüyor diyorlar.
Bilmiyoruz valla.
Biliyor musunuz? Maske fiyatları çok arttı, biliyor musunuz onu?
O maske ne? Bizim ıslak mendilin bir değişiği değil mi? Basit bir şey.
Evet.
Ve insanlar fırsatçı.
Fırsatçılar çok fazla çoğaldı diyorsun.
Evet.
Koronavirüsüyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmeye gerek yok. Uzmanı ve devlet düşünecek, önlem alacak. Vatandaş bir şey düşünemez. Ben Sağlık Bakanı değilim, doktor değilim, uzman değilim. Bilgim olabilir mi? Kısmen olur. Önlemi baştakiler alacak. Biz de kuzu kuzu uygulayacağız. Başta o zeka yok. O zaman biz boştayız demektir. İtalya'da önlem almadılar. İnsanlar patır patır dökülüyor.
Bari bu hükümet.
Olayların olduğu Çin'de olay bitti. Neden? Ya adam koronaya yakalanmış, kaçıyor otelden. Karantinadan kaçıyor. Polis yakalıyor, içeri koyuyor. İçeri koyuyor. Bizde bakan açıklama yapıyor. 15 gün dışarı lütfen çıkmayın diyor. Ya sen halkın kaderini adamın vicdanına bırakıyorsun. Sen bu konumda biri değilsin ki. Gel benim yanıma otur, o lafı söyle. Ama bakanlık koltuğuna oturup o lafı söyleyemezsin yani. Bu ayıp, yazık ve günah. Şimdi biz bunun hiçbiri yok. Ama halkımız bunu öğrenecek.
Önlem.
Ya şeyde feodal dönemde kilise kalkıyor. Papazın biri diyor ki nehir böyle akıyor. Bu veba salgını başladığı zaman nehire atın diyor. Herkes kalkıyor nehire atıyor. Papaz dedi diye. Avrupa'nın tamamı yok oluyor. 75 milyondan 45 milyona düşüyor nüfus. Şimdi bizim bakan öyle diyor. Lütfen diyor dışarı çıkmayın diyor. Çin onu söylüyor mu? Başka onu söylüyor mu? Karantina uyguladım çıkmayacaksın diyor. Çıkarsan seni hapsederim diyor. Dinleyin. Sen benim zekama mı güveniyorsun ya?
Peki.
Yani temel son söyleyeceğim şey şu. Gençlere tavsiyem 3. sınıf ülkede yaşamasınlar.
Zafer Bey.
İstiyorum az çok.
Koronavirüsü valla kötü bir rahatsızlık ama yani çok fazla büyütülecek bir şey de değil. Çünkü birçok virüs gibi birçok virüs de var bu memlekette. Yani onlardan çok bir farkı olduğunu düşünmüyoruz ama dikkat etmemiz lazım. Böyle düşünüyorum.
Yani bunun suni bir virüs olabileceği ihtimalini dahi düşünüyorum ben.
Yani yapay bir laboratuvarda yapılmış gibi düşünüyorum.
Evet, yapılmış bir şey olabilir. Çünkü bildiğim kadarıyla Amerika'da sanırım bir grup dünya nüfusunu 500 milyona düşürmek ilgili bir çabaları varmış. Belki bunun bir adım olarak olabilirler.
Sizler?
Kardeşime katılıyorum. Aynısını.
Aynı, kaynım.
Teşekkür ederim.
Söylüyorsunuz. Sizler? Özel olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Söylerim, kara gün kararıp kalmaz yani. İyi ki ölüm var diyorum yani. Ölüm olacak ki yani Mümkün değil yani. Ölüm olması gerekir ama bu şekilde olmaması lazım yani.
Koronavirüsle ilgili ne düşünüyorsun ve neden önlem almadın? Sence önlem maskeyle mi alınır? Bir de bunu sorayım.
Hayır. Ya önlem sadece maskeyle alınmaz bence. Kişisel bakımını yapan, temiz olan herkes bence kolay kolay bulursa şey olmaz yani, kapılmaz.
Peki sence komplo teorisi miydi koronavirüs?
Ya bence Çin'in bir oyunuydu da bu kadar ilerleyeceğini düşünmediler bence. Ben öyle düşünüyorum şu an.
Koronavirüsle ilgili ne düşünüyorsun? Neden önlem almadın?
Koronavirüsüyle ilgili önlem konuşamadım. Aldık aslında.
Aldınız mı?
Yani iki tane kolonya var, göstereyim.
Peki bakalım.
Bak bir tanesi bu.
Harika. Bakayım neli kokuyor? Portakalı mı? Tütün kolonyası.
Tütün kolonyası.
Çok teşekkür ederim.
Bak bu.
Misafir olarak yeter yeter kafi.
Aynen. Korona ölüyor şu anda korona. <laughs>
Arap sabunu mu?
Sabunla elinizi yıkayacaksınız, temizleyeceksiniz.
20 saniye. Aynen.
Hemen hemen yüzler de keza.
Yani her gün yıkanıyorum ben o yüzden garanti olsun diye, virüs bulaşmasın diye.
Yani temiz bir gusül almak.
Bulaştıysa da atalım. Koronavirüsle ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi abi pek bir düşüncem yok ama bana bulaşacağını düşünmüyorum.
Türkler sence cesur mu? Yani her türlü,
Cesur. Yok abi, cesur değil. Şey böyle bize bir şey olmaz aslında hepimiz.
değil mi?
Herkes öyle, ben de öyleyim. Kanımızda var bence.
Koronavirüsle ilgili önlem almamışsınız. Neden? Ben de almadım gerçi.
Almamışız derken neyi, maske takmadık.
Maske takmamışsınız. Sizce bu önlem mi?
O maskeler kaç kuruş?
Şu anda 15 lira olduğu söyleniyor.
Hangisi? Hangi koruyan maske?
Evet, korumayan cinsten umuyorum.
Korumayan maskeye de 15 lira vermek istemem. Öbür koruyan maskeler için de öyle bir ortamda olmadığımı düşünüyorum. Henüz İstanbul kuyumcusu İzmir'e gelmedi. Şimdilik güvendeyiz.
Son olarak size koronavirüsle ilgili son düşüncelerinizi alacağım. Komplo mu sizce?
Ben ikisine de çok inanıyorum nedense. Çünkü Çin'in anlaşılmaz bir ticari yayılımı vardı dünyada. Çin'de yarasaydı bu nasıl gerçekleşti? O soru işareti. Avrupa'da sırf İtalya'da olması bir mafya savaşı mı? O da soru işareti. Bir tarafta İran Amerika'nın en baş düşmanıydı orada. Tek düşündüren şey niçin Kuzey Kore'de yok? Orada da ben bunu beklesem tam komplo teorisi tamamlanacaktı. Ama öbür tarafta da şunu da biliyoruz ki dünyada silah tüccarları ve ilaç sanayi çalışıyor. İlaç sanayi de her sene virüsleri çoğaltıyor. Bu grip aşısı bunun ticari bir pazar yeriydi. Ama bu bence üretilirken bir yerde delindi ve taşlı bir yerde. Yani kontrolsüz bir yayılma oldu. Çünkü henüz aşısı yok. İlaç firması tarafından ortaya atılmış olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Yayılacaktı. Bir ay sonra hemen aşısı da ortaya çıkacaktı. Şimdi henüz aşıya ulaşılmadı ya.
Doğal süreçten de olmuş olabilir diye.
O yüzden bu işte bir kaçak olduğunu düşünüyorum.
Koronavirüsle ilgili ne düşünüyorsun?
Allah abi, önlem almadık da şey ya.
Önlem almamışsın bu arada. Ben de almadım.
Önlem almadık diyorsun da bak abi.
Önlemimizi aldık aslında. Önlemimizi aldık.
Doğru diyorsun.
Genellikle yaşlılarda ve çocuklarda olduğu için biz sadece taşıyıcı olarak yapıyormuş. Şey.
Komplo değildir abi ya.
Komplo teorisi mi sence? Gerçek midir diyorsun?
Gerçektir.
Bence gerçek.
Peki Çinlilerin bu yarasa yemeleri hakkında ne düşünüyorsun?
Bence yarasalardan dolayı değil.
Abi bak yemesinler ya. Düzgünce yemek yesinler.
Çünkü neden biliyor musun abi? Bu adamların atası bile yiyor. Hiçbir şey olmuyor bu zamana kadar. Sadece bir tanecik yarasadan dolayı mı şey oluyor?
Onca yıl yediler diyorsun.
Yani
Abi şimdi biz de kelle paça yiyoruz yani. Kelle paça içiyoruz, işkembe içiyoruz, ayak paça yiyoruz.
Değil mi? Tuzlama var bizde de.
Yani
midesini,
<laughs>
bizim ya onlar da bize göre garip geliyor.
derisini, merisini her şeyini yiyoruz. Adamlar bir yarasa yiyor çok mu yani?
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp aşağıda abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum sizlere.